Halk kimin umurunda Enver abi? İlk günden beri halk yalnızlaştırılmadı mı? Tek başına kalmadı mı? Sahaya çıkan oldu mu? Bunları dile getiren oldu mu? Herkes kendini düşünüyor maalesef. Bizim yerel üreticilerimiz, bu insanlar, ovadaki insanlar, biliyorsunuz asıl üretim Antakya'nın toprağının ne kadar değerli olduğunu, tarımımızda hem ovada hem de Altınöz'de hem de zeytincilikte, siz bu insan hem çiftçilikte, siz bu insanlara değer vermezseniz, bu insanların yanında olmazsanız tekrardan ayağa nasıl kalkarlar? Ben evden önce neyi düşünüyorum biliyor musunuz? Bir evi yapılmaktan önce istihdam, gençler. Bu şehrimiz tekrardan ayağa kalkacaksa gençlerin geri dönmesi lazım. Dönebilmesi için de tüm devlet birimleri, tüm STK'lar, ülkenin çok değerli iş insanları, ülkemizi yöneten STK'lar, iş insanları, küçük ve büyük olan STK'lar, herkes bizim demografik yapımızın bozulmaması için, gençlerin geriye dönebilmesi için ilk önce iş ve istihdam yaratmak lazım.